Bu şelaleye Ankara'dan, İstanbul'dan çok gelenlerimiz oluyor. Burayı çok beğendiler. Ama Ereğli'den Hasbeylere kadar 40 kilometre. Oradan yukarısı 7 kilometre. Vardım geldiğimiz zaman yok oradan arabayı bırakıyoruz düzde. Oradan şelaleye bir saatte varıyoruz.
Oda kayası.
Böyle gidip de şeyi çekeceğim sana. Şu anda şelale yolculuğumuz devam ediyor. Devam ettiğimiz müddetçe Oda Kayası denen bir yere geldik. Bunun orada bir oda var. Ama tarihlerde burada Ermeniler mi yaşadı, Rumlar mı yaşadı onu bilmiyoruz.
Buraya niye Oda Kayası diyorlar?
İşte Ermeniler mi yaşadı burada, bilmem şeyler mi yaşadı onu bilmiyoruz. Delici diye bir şey var. Burada ekin biçerlermiş. Delice yemişler. Orada adamlar öyle kalmış. Odanın içinde. Tarihte bizim duyduğumuz bu. Oda Kayası diye öylelikle buraya ad koymuşlar.
Yani içine girdiler ve öldüler mi?
Hı? O içinde ölmüşler zaten. Buraya da merdivenle çıkılıyor. Biraz yüksekte.
Şelale yolculuğumuz devam ediyor. Oda Kayası'nı geçtik. Sandıklı Göl'e geldik. Sandıklı Göl'den sonra şelaleye devam ediyoruz yolumuzdan. Buranın güzelliği çok iyi. Cumartesi, pazar her zaman için bunlar dolup taşıyor Allah'ın izniyle. Daha da burayı güzelleştireceğiz.
Davet ediyor musunuz?
Davet ediyorum. Her zaman için yanındayız. Davet ediyorum vatandaşlarımı.
Burada el değmemiş doğa var. İçilebilir su var.
Evet, şırıl şırıl akan sularımız var. Pırıl pırıl akıyor böyle. Görmeyenin göresi geliyor.
Şimdi bir gideceğimiz yerde de şelale var, olur mu?
Evet, orada da şelale var. Oradan aşağı bakacağız. Oradan inebilirsek ipten aşağı ineceğiz. İnemezsek tepeden bakacağız.
Manzara nasıl? Manzara nasıl?
Soğuk mu?
Soğuk değil.
Güzel mi?
Çok güzel. Şu an canlı olduğunu hissediyorsun. Yaşadığını fark ediyorsun. Ersay'cığım gel.
Sudan çıkmıyorsun, buldun buz gibi suyu. Zorlanmadın mı?
Yok.
Ne diyorsun köyün hakkında?
Yani koy güzel. Öğleden sonra buraya çok güzel bir güneş vuruyor. Ondan sonra su ısınıyor. Yani herkes davet ediyorum. Gelsinler. İyi ki geçebilirler.
Cennet gibi bir yerde yaşıyorsun. Bunun farkında mısın?
Evet yani güzel bir yer.
Size teşekkür ediyorum. Bu şelaleyi böyle böyle tanıttığınız için gene size büyük teşekkürlerimi sunuyorum. Bu şelaleleri tanıtmak için kaymakamım, valim, AK Parti ilçe başkanı Fatih Çakır'a da teşekkür ediyorum. Bu memlekete bir güzellik yarattılar, bu memlekete bir turizm bölgesi açtılar. Hepsine teşekkür ediyorum.
Öyle ine olmaz. Ancak aşağı iner. Aşağıya.
Diklemesine evet.
Tabii başka olmaz. Nasıl?
Direğe ulaşamıyor. Bak su bırakmıyor.
Derin mi?
Kaya tutulamıyor, su bırakmıyor. Yani itiyor. Rüzgar yapıyor, itiyor. Bak.
Soğuk ama değil mi?
Nefesim kesildi.
Karadeniz Ereğli Kaymakam Beyimiz geldi buraya. Buranın yapılmasına vesile oldu. Allah razı olsun kendisinden. Zonguldak Ereğli ilçesine 50 kilometre uzaklıkta olan Aşağı Kayalıdere köyünde olan şelalelerimizin birinci kısmındaki şelalemizin ismi Değirmen Yanı Şelalemizdir. Bunun haricinde yukarıya 10 kilometre daha devam ettiğimizde Oda Gayası şelalemiz var. Onun haricinde çok büyük bir şelalemiz daha var yukarısında devam ettiğimizde bu yoldan, buranın yolu, ana yolundan Çağlayan Şelalesi deriz. Üçüncü bir şelale. Orası da çok harika, güzel bir yerdir. Gezmeye, görmeye değer. Zonguldak ili dışarısından gelen turistlerimiz için çok güzel manzarası olan bir şelalelerimiz. Gezmek için.
İnsan eli değmemiş.
İnsan eli değmemiş.
Su nasıl burada yüzülebiliyor mu?
Evet. Evet, aynen. Çok temiz bir suyumuz. Yüzmek açısından güzel bir yer. Diğer şelalelerimiz de aynısı. Hiç böyle doğasıyla, tabiatıyla hiç insan oynamamış, değişmemiş harika bir şelalelerimiz, kanyonumuz. Çok güzel. Zonguldak Ereğli ilçesi Aşağı Kayalıdere köyü.
Peki son zamanlarda bu şelalelerin varlığından haberdar olundu. İlgi nasıl? Gelen var mı? Hafta sonundan hafta içi var mı gelen giden?
Var. Genellikle hafta sonları cumartesi, pazar çok gelen oluyor, yoğun oluyor. Yani görmeye, piknik yapmaya, hani şehrin gürültülü ortamından, stresinden kaçmak içinden doğaya kendini adamış, böyle vermiş, seven, doğayla iç içe böyle uyum sağlamak isteyen çok güzel turistlerimiz geliyor yani. Yoğunluk oluyor. Var, ilgi var. Bu konuda, bu yönden çok memnunuz biz de. Buranın köylüleri olaraktan, yerlileri olaraktan. Tavsiye ederim. Yani internet üzerinden bu paylaşımlar yapılıyor, görüyorlar, izliyorlar. Her gören vatandaşa, her gelen gören turistlerimize tavsiye ederim.